Güneşi söndürdüm, geceyi yaktım. O kahveye söyleyin gemileri yaktım. Silmişsin yazılanı, dinmiştir acıları. Ah olsaydı şimdiki aşk.
Kanka, bana Milli Piyango'dan tam tamına on milyon T L çıktı. Oha kızım, çok şanslısın. Güle güle harca. Vay kardeşim, helal olsun. Hayatım kurtuldu be. E ben senin en yakın arkadaşın olduğuma göre teknik olarak e o parayı ben de harcıyorum. Oğlum, daha iyi bir şey olamaz. İyi ki en yakın arkadaşım sensin.
Dım kola, yumurta, tuz deneyimizin sonucunu görmeye hazır mıyız? Kola ve tuzun içine yumurtayı koydum, şeffaf top gibi oluyormuş. Şimdi bakacağız. Ben buna nasıl dokunacağım? Arkadaşlar siyah olmuş, bir dakika dokunamıyorum. Şuna bakar mısınız? Bir dakika bu. Hmm. Yine bizi kandırdılar. Normal yumurta. Kıracağım. Tipine bakın, yamulmuş. Kırıyorum. Aa, bu yumurta sonradan kullanılacaktır tabii zehirlenmezsek. Kolalı yumurta olmasını bekleyen ben. on üzerinden eksi on.
Party optional. Me and your girlfriend playing dress up in my house. I give your girlfriend cunnilingus on my couch. She cute, kawaii.
Freaking it out, come on, watch trying to touch I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
Belli ki bu masada birisi yanacak. Belli oldu. Bu saatten sonra herkes bilsin ki...
Biz de ne yapalım öyle çaydanlıkta semaverdi takılıyoruz öyle ya.
Semaver mi? Sema kime verdi?
Semaver.
Sana yazıklar olsun, semaver diyor hala.
Sen benim için doğdun, hemen benden soğudun, güldürme beni ne olur. İstersen daha yakın durabilirim, yarın da yanında kalabilirim ben.
Gelip yaralarını sarabilirim tüm şımarık oyunlar.
Yabancı müzik ne lan? Şey mi kardeşim? Up to the
ceiling, down to the floor, left to the window, right to
Sen benim için doğdun, hemen mi benden soğudun, güldürme beni ne olur. İstersen daha yakın durabilirim, yarın da yanında kalabilirim. Ben gelip yaralarını sarabilirim tüm şımarık oyunlara yanabilirim. Sen benim için doğdun, hemen mi benden soğudun, güldürme beni ne olur. İstersen daha yakın durabilirim, yarın da yanında kalabilirim. Ben gelip yaralarını sarabilirim tüm şımarık oyunlara. Sen benim için doğdun, hemen mi benden soğudun, güldürme beni ne olur. İstersen daha yakın durabilirim, yarın da yanında kalabilirim. Ben gelip yaralarını sarabilirim tüm şımarık oyunlara.
Ya hayır, anlamıyorum. Niye çok lazımmışsınız gibi tavırlar sergiliyorsunuz? E siz yokken de yaşıyorduk biz.
Onu al yeni gönder. Pırr, kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amca.
Karısının bir tanesi çat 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 çat, kocasının bir tanesi çat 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 çat.
Kaldır beni dansa, haydi dansa, kaldır beni dansa, sonra dansa, kaldır sana dansa, tut.
Kalk. Benim dizim var bugün. Yo, benim dizim var ve ben izleyeceğim. Kalk, yoksa seni döverim. Biliyorsun elim ağır. Hadi. Yiyorsa gel döv. Anneme yediğin haltları bir anlatayım da ben. Sen benden bir daha bir şey istersin abla dersin bana, nankör. İzle.
Sen benim için doğdun, hemen mi benden soğudun, güldürme beni ne olur. İstersen daha yakın durabilirim, yarın da yanında kalabilirim. Ben gelip yaralarını sarabilirim tüm şımarık oyunlara.
Look at me, I put a face on. Look at me, I put a show on when I go.
Nya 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 nya.